Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli arkadaşlar, kıymetli dinleyenler, cümleten yeni bir dersimize e, Kafiye metninden, Kafiye Risalemizden yüz otuzuncu dersimize, e, ders olarak yüz otuzuncu dersiyiz ve Kafiye'den de altıncı dersimize cümleten hoş geldiniz, safalar getirdiniz arkadaşlar. Arkadaşlar neden bahsediyoruz? İsimden bahsediyoruz. İsmin bazı özelliklerinden dedik. Birincisi Gayrı Munsarıf. İbn Hacib Hazretleri e, gayrimusarrifleri dokuz tane saydı. Bu dokuz tane gayrimusarriftan e, iki tane sebep illet bulunursa bir kelimede Gayrı Munsarıf olur dedi. Evet. Yani sardaki değişikti ama kafiyede böyle dedi. İki illet bulunursa. Bugün gayrimusarriflerin dokuzuncusunu okuyacağız arkadaşlar. Sonuncusunu. Ee, ve sonuncusu da biliyorsunuz. Birincisi neydi? Adil, vasıf, te'nis, marife, adil, vasıf, te'nis, marife, ucme, e, cemi, terkip, elif, nun, zaide ve bugün okuyacağımız veznü fiil dokuz tane diyor. Arkadaşlar veznü fiil okuduktan sonra e, bir iki kısa malumat verecek ve ondan sonra gayrimusarrifı bitirmiş olacağız. E, sonraki dersimizde de inşallah e, mamülü merfu yani raf mamüllerden devam edeceğiz. İsimden bahsediyoruz ya. Raf mamullere başlayıp okuyup devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. Okuyalım. Vaktimizi zayi etmeyelim. Buyurun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Veznül fiili. Veznü fiil. Adı üstünde fiil vezni demek Türkçesi. Adı ama veznü fiil. Veznü fiil. Gayrimusarrif neymiş dokuzuncusu? Veznü fiil. Şartuhu. Bu veznü fiilin şartı nedir? En yuhtassa mahsus olmasıdır. Ee, neye mahsus olmasıdır? Bir fiil. Fiile mahsus olmasıdır. Arkadaşlar birinci şartı neymiş? Fiile mahsus olmasıdır. Ev veya e, en yekûne demek. Bu atıf e, yuhtassa üzerine. Yuhtassa. E, ev yekûne veya olmasıdır. Nerede? Fi evveli. Evvelinde olması. Ne olmasıdır? Ziyadetün bir ziyadelik olacak. Fiil muzarinin zaitlerinden bir tanesi var ya. Evet. Ne gibi? Ke ziyadetihi. Fiil muzarinin zaitlerinde olduğu gibi diyor. Evvelinde zait harflerinden biri olacak. Eteyn harflerinden biri olacak. Ne olduğu halde gayre kabilin kabul etmediği halde. Ne littâi te'yi kabul etmediği halde. Yani fiil muzarinin zaitlerinden, eteyn harflerinden bir tanesi olacak ama evvelinde ama sonunda da te'yi kabul etmediği halde evvelinde eteyn harflerinden biri olandır. Yani evvelinde fiil muzarinin zaitlerinden biri olan veya fiile mahsus veri zümre olmasıdır şartı. Bu da ne? Ne keşemmer, şemmere ve durbe, durbe gibi. Şemmere ve durbe gibidir diyor arkadaşlar. Evet.
Şemmera'ya bakalım. Veznü fiil mi? Fiil vezni. Bak tefil babının fiil veznine benziyor. Şemmera diye. Ee, baktık mı? Evet. Fiil vezni var. Ee, bir de iki de alemle marife. İki illet nedir? Gayrı munsarıftır. Ee, Duribe veznü fiil nedir? Fiil mazi meçhul vezni değil mi? Bir de alemle marife iki illetler nedir? Gayrı munsarıftır. Veya evvelde fiil muzari zaten biri olandır dedik. Ve misal bu sebepten dolayı imtena'a Gayrı munsarıf oldu. Ne? Ahmaru. Ahmar kelimesi Gayrı munsarıf olmuş. Ahmar kelimesine bakalım. Evveline fiil muzari zaitlerinden hemze var değil mi? Ahmar diye. E, eteyn harflerinden e, eteyn harflerinden hemze var. E, eteyne. Evet. Evveline fiil muzari zaten T kabul etme diyor ahmarı. Veznü fiil. İkinci illet nedir arkadaşlar? İkinci illetle vasıf olmakla Gayrı munsarıftır arkadaşlar. Evet. Ven sarafa munsarıf olduğunda ya'melu. Ya'melu kelimesi de munsarıf olmuş. Çünkü ya'meletün diye müennes vardır. Ya'meletün diye kelime vardır. E, T yani evveline T'nin harflerinden Y var. Zaitlenen biri var. Vezni fiil diyebiliriz mi? T'yi kabul etmeyecek diyor ama T'yi kabul ettiği için bu şartlara uymadığı için vezni fiil olup Gayrı munsarıf sayamıyoruz. Ya'meletün diye e, kelimesi gelir. Ya'meletün manası da arkadaşlar e, kuvvetli olan yük taşıyan dişi deve manası ifade ediyor arkadaşlar. Ya'meletün diye T'yi kabul ettiği için vezni fiil şartını koyamıyoruz bunda. Onun için hep munsarıf olmuş. Evet arkadaşlar, burası önemli. Buraya biraz manaya dikkat edin. Manayı vereceğim ama ben müsveddemde daha kolay anlatacağım burayı. Ve ma ol bir şey ki fi kendisinde var. Ne var? Alemiyetün. Alemiyet var. Öyle alemiyet ki müessiretün. Yani etki eden bir alemiyet var. Müessir olan, yani etkili olan bir alemiyet. Kendisinde alemiyetin etkili olduğu şey. Kendisinde alemiyetin etkili olduğu şey deyince alemiyetin müessir olarak bulunduğu yerler, yani etkili olarak bulunduğu yerler diyor. Biz bunu hemen Arap kelamında öyledir. Zıttını düşünelim. Bulunmadığı yerler nedir? Alemiyeti müessir olarak hiç bulunmadığı yerler. Bir elif te'nis, iki cemidir. Bunlar hiç bulunmaz. Gerek yok çünkü. İki illet makamı bir illet ya onlar. Gerek yok. Evet, alemiyeti müessir olarak bulunduğu yerler müsveddemde söyleyeceğim. Ya mahsa bulunur. Alemle marife zaten. Ee, veya nedir? Yukarıda vezni fiilde dedik. Ondan sonra başka adilde bulunabilir mesela. Ee, Ömer kelimesi değil mi? Ömer bir adil. Ee, öyle değil mi arkadaşlar? Evet. Ee, adil dedik Ömer'de mesela. Ee, ikincisi de dedik? Alemle marife dedik. Yani alemiyet, alemle marife ikinci illet olarak bulunmuş. Ya mahsa ikinci illet olur veya Şart olarak bulunur arkadaşlar. Aslında müessir olarak bulunması demek ya mahza olur veya şart olarak bulunur. Alemiyet şart olduğu yerler gerideki ile şeylerde hep okuduk, dikkatinizi çekerse kitapları geriden tekrar edersek e, nerede alemiyet şart? Te'niste değil mi? Te'nis lafzı ve te'nis maneviyede alemiyet şarttı. Dikkatinizi çekiyorsa hatırlıyorsanız. Ucmede alemiyet şarttı. Terkipte alemiyet şarttı. Öyle mi? Elif nun zaidede isimde olursa neydi? Alemiyet şarttı. Bak alemiyetin şart olduğu yerler. Yani alemiyetin müessir olarak bulunduğu yerler demek. E, zıttını söylüyoruz. Bulunmadığı yeri söyledik. Elif, anis ve cemi. Ama müessir olarak bulunduğu yerlerde söyledim size. Ya sırf mahsa hiç şart olmadan meydana gelir. Bunlar adil ve vezni fiilde ayrı ayrı e, bulunabilir dedik. İkincisi de şart olarak olduğu yerleri unutmayalım. Te'nis, e, ucme, terkip, elif nun zaide. Değil mi arkadaşlar? Dört yerde. Evet. Ne zaman bu e, alemiyeti müessir olduğu yer? İzâ nükre nekre kılındığı zaman nedir? Surfe munsarif olur. Bakın. Nekre kılındığı zaman alemiyeti şart olduğu yerlerde. Alemiyet şart ya, ikinci illet. Alemiyet şartı kalkınca ne olur diyor? E, alemiyet gidince alemiyet koyamıyorsun. Tek illetle munsarif olur nekre kılınca. Niçin? Lima tebeyyenet beyan e, açığa çıktığı için neden? Min enneha e, bu gayrimunsarif sebeplerinden bir tanesi nedir? La tücami'u bulunmaz. Nasıl? Müessireten müessir olarak. Yani nekre kılındığın zaman diyor o şartlardan biri diyor müessir olarak bulunmaz diyor. Anladınız mı arkadaşlar? Yani o şarttaki anladınız zaten. Şartı ikinci illet olarak alem marife. E, alemle marife ne demek? Marife zaten. Marifenin zıttı nekre. Nekre kılarsan müessir olarak tesir ettiği o şarttaki alemiyet bulunmaz diyor. Tamam. İlla ma hiye şartun fi. Ancak kendisinde şart olanlar müstesna. Yani alemiyet e, müessir olarak bulunmasının şartı aslında diyor alemiyetin kendisine şart olduğu yerlerde bunu ararsınız. İlla ancak alemiyetin kendisinde şart olmadığı yerlerde de vardır ama müessir değildir demek. İllel adle ve veznel fiili vezni fiil. Adil ve vezni fiilde de e, müessir olarak nerede şart olan yerlerde bulunurdu. Adil ve vezni fiilde de bulunur ama şart değildir demek istiyor. İlla şart değildir. Yani şart olmadığı halde adil ve vezni fiilde de bulunur ama şart olduğu yerlerde de bulunur müessir olarak. Nekre kılındıkları zaman munsarif olur diyor. Anladınız mı arkadaşlar? Anladık.
Hemen hızlıca bir izah edeyim mi? İzah edeyim. Alemiyet etkili olarak bulunur. Etkili olarak bulunması da arkadaşlar dedik ki şart olduğu yerler saydım size. Te'nis, ucme, terkip, elif nun zahide. Dört tane saydım. Şart olduğu yerlerde etkili olarak bulunur. İlla veya şart olmadığı yerlerde iki adil ve vezni fiilde de şart olmadığı halde ikinci illet olarak bulunabilir. Anladık mı arkadaşlar? Anladık. Nekre kılındığı zaman diyor. Bak özet anlattım size. Nekre kılınıp cevabı aşağıda gelecek. Onun için şu nekreyi sonra söyleyeyim. Alemiyetin şartı olarak etkili olduğu yerler saydık dört yer ve şart olmadığı halde bulunduğu yerler iki tane adil ve vezni fiilde. Ve huma bilgi verişin adil ve vezni fiil hakkında. Nedir bu adil ve vezni fiil? Mütezaatani birbirine zıttır. Adil ve vezni fiil birbirlerine zıttır. Fela yekunu e, olmaz e, adil ve vezni fiilde illa ahadima, ancak ikisinden birinde olur. Yani alemle marife diyor adil ve vezni fiilde beraberce bulunmaz. Ya adilde bulunur veya vezni fiilde bulunur. Yani ayrı ayrı bulunurlar diyor. Evet, anladık bunu zaten. Feiza nükkira. Bakın şimdi geldik yukarıdaki ibare. Alemiyetin etkili olarak şart olarak bulunduğu yerler veya şart olarak bulunmadığı iki yerlerde alemiyet nekre kılınırsa, nekre kılınırsa ne olur arkadaşlar? Alemiyet gider değil mi? Bakiye kalır. Ne ile? Bila sebep. Sebepsiz olarak kalır. Bakın arkadaşlar. Alemiyetin şart olduğu yerlerde alemiyet şart te'nisi e, lafzi dedik mesela değil mi? Te'nis mesela değil mi? Fatıma. Te'nis lafzi var mı? Var. Te'nis bir, bir ikinci illet nedir? Alemiyet marif olarak vermiş. Fatıma'yı biz nekre kılarsak, alemin marif olmadan nekre kılarsak alemiyet şart mıdır? Şarttı. O zaman diyor ki aslında nekre kılındığınız zaman alemiyetin şart olduğu yerde birinci illet gittiği zaman alemle marife, te'nis de bunun tamamlayıcısı zaten, te'nis de gider otomatikmen diyor. Alemiyetin şart olduğu birinci illet giderse alemiyet, ikinci illet de otomatikmen gider diyor. Dolayısıyla sebepsiz olarak Fatıma'yı nekre yaparsak ne olur arkadaşlar? Nekre yapıldığı zaman munsarif olur diyor. Ev ale sebebin var veya bir sebep ile geriye kalır. Yani bakiye kalır. O da nedir? Vezni fiil ve adilde nekre kılarsanız ikinci illet alemle marife yaptık. Marife yaptık. Adil ve vezni fiilde de bu bunu kapsıyor. Adil ve vezni fiilde de diyor nekre yaparsan diyor alemle marife giderse o zaman da tek illetle yani ya adille veya vezni fiil ile bir sebeple munsarif olur diyor. Bakın bu kadar basit. Biraz uzun gibi ibare ama o kadar uzun değil. Müsaademi zaten göstereceğim. Devam edelim. Ve halefe muhalefet etti. Kim? Sibevey. İmamı Sibevey. Mübarek rahmetullah aleyh.
E, Allah hepsinden razı olsun. İmam Sibeveyh Hazretleri ne yapmış? Muhalefet etmiş. Kime? El-Ahfeş'e. Ahfeş. İmam Ahfeş de zannedersem İmam Sibeveyh'in öğrencisi. Nerede muhalefet etmiş? Fi misli ahmera. Ahmara gibilerde. Ahmara ne oldu? Adı alem alemen. Ne zaman? İze nekre nekra nekre kılındığı zaman, nükkira diyelim. Nekre kılındığı zaman e, niçin? İtibaran, itibar etmek için. Neye? Lil sıfatıl asliye. Sıfat asliye. Nerede? Ba'de tenkir. Nekre kılındıktan sonra. Nekre kılındıktan sonra diyor sıfat asliye itibar edebilmek için e, alem olan ahmere gibilerde muhalefet etmiş. Yani bu ahmereye ne demiş? Gayrı munsarif demiş. Alem olan ahmere gibilerde nekre kılındıktan sonra sıfat asliye itibar ederek İmam Ahfeş, İmam Sive ne yaptı? Muhalefet etti. Bunu zaten müsveddemde anlatsam daha iyi anlarsınız. Ee, Ve la yulzimuhu, imamı Sibeveyhi susturamaz. Ne babu hatimin. Hatim babı. İmam Ahfeş ile İmam Sibeveyh arasındaki konuşma, mükaleme devam ediyor. Evet, okumaya devam edelim biz. E, müsveddemde zaten daha net göreceğiz. Evet, ne dedik? Buraya hatim babı dedik. İmamı Sibeveyhi susturamaz. Niçin dedik? E, lima o bir şey için ki yelzemü lazım oluyor. Neden? Min itibar mütezaddeyni. İki zıtta itibar lazım geliyor. Nerede lazım geliyor? Fi hükmü vahidin, bir hükümde. Yani diyor ki e, aslında imamı e, Sibeveyh imamı, önce şunu söyleyelim. İmam Ahfeş diyor ki burada hatim babı derken Fatih ve Hatim gibilerde de vasfı asliye itibar ederim diyor. Gayrı munsarif yapalım. Halbuki diyor İmam Ahfeş e, herkese göre Fatih ve Hatim babı nedir? Munsarıftır. İmam Sibeveyh de diyor ki tabiri caizse ey evlat diyor, bu beni susturamaz. Evlat yani öğrencisi ya. Burada diyor e, ne var senin Hatim ve Fatih gibilerde bir alem yapıyorsun, bir de vasıf yapıyorsun ya. İki tanesi diyor alemle vasıf diyor bir hükümde olunca birbirine zıttır diyor ikisi. Yani ikisi bir arada bulunmaz. Alem hususi, vasıf umumidir. Ben ama diyorum ki sen zıt olanları bulundurduğun için Hatim ve Fatih gibilerde e, bu gayrımunsarif olmuyor. Ama ben diyorum ki Ahmeru'ya bir vezni fiil, iki alemle marife. Nekre kılarsak ne olur? Yine bir vezni fiil, iki vasfı asliye itibar ederek gayrımunsarif yapıyorum diyor. Evet, anlamış olduk. Devam edelim. Ve cemi'ul babi, e, gayrımunsarif babların tamamı e, Cemi'ul ne diyor? Ve cemi'ul babi gayrimunsarıf bablarının tamamı ne ile? Billami, özür dilerim şu e, buradaki bir harfceni göremedim. Ve cemil babı gayrimunsarıf bablarının tamamı ne ile? Billami, lam ile e, evil izafeti veya izafetle. Yani gayrimunsarıfların tamamı diyor lam tarifle veya izafetle. Tabi izafetten baksak bu muzaf, muzaf, muzafile olmak. İzafetle nedir? Yencerru kabul eder. Neyi? Bilkesi kesreyi. Yani gayrimusarrif bir kelimeler diyor lam tarifle ve muzaf olmakla yani izafetle kesreyi kabul eder, munsarıf olur demiş oluyor arkadaşlar. Evet. Bununla da müsveddemizde görelim örneğini, misalimizi inşallah ve dersimize nihayet verelim. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle müsveddemizi alalım elimize. Evet. Gayrimusarrıfların ne dedik? Dokuzuncusu. Dokuzuncu arkadaşlar veznü fiil. Şartı neymiş? Fiil vezne mahsus olması. Şemmara durbe. Fiil vezne mahsus. Bir vezn bir de alamet iki illetle gayrimusarıftır. Öyle mi? Evet. Bunu nekre kılarsak ne olur? Nekre kılarsak bir illetle geriye bir illetle munsarıf olur. Yani alemle marife gider. Evet. Ta'yı kabul etmeyen evvelinde fiil muzari zaitlerinden biri olandır dedik. Yahmur bak fiil muzari zaitlerinden hemze var öyle mi? T'yi kabul etmiyor, gayrimusarıftır. Ee, bakalım. Ondan sonracıma veznü fiil, ikincisi alemle marife. Öyle mi? Evet. Vasıfla da diyebiliriz. Gayrimusarrıf da diyebiliriz. Evet. Yağmelün kelimesi munsarıf çünkü yağmeletün diye T'li var. Ee, o zaman veznü fiil diyemiyoruz. Munsarıf olur. Yük taşıyan dişi e, kuvvetli deve manasına gelir. Evet arkadaşlar. E, alemiyet e, az önce anlattığım dikkat edecek. Alemiyetün müessir etkili olarak bulunduğu zaman diyor. Bulunmadığı yerlerine elif eniz ve müntehel cemi de bulunmaz. Yani çünkü bunlar tekillet makamına kayım hatırlarsanız. Alemiyetin etkili olarak bulunduğu yerde ya mahsa sebep illet olur. Yani ya mahsa ikinci bir ne olur? İkinci bir illet olur. Alemle marife e, adil ve vezni fiilde oluyor bu. E, veya da şart olarak ikinci illet olur. Nerede? Te'nis lafzı ve manevide, ucme, terkip, elif zaide'de. Bu dört tanesi de şart olarak bulunur. Unutmayalım. Ya da hiç bulunmaz vasifte. Çünkü vasıfa zıt. Evet arkadaşlar. Şurası önemli. Şart olarak bulunduğu yerler dört tanesi. Bir de mahsa bulunması. E, marife zaten kendisi. Bunu saymayalım. E, bundan bahsediyoruz zaten. E, sebep bulunması ikinci sebep adil ve vezni fiil arkadaşlar. Yani şart olmadan bulunması adil ve vezni fiil, şart olarak bulunması dört tane. Unutmayalım.
Nekre kılınca şart olduğu halde bulunan yerler bu dört tanesinde neticesi ne olur? E, nekre kılarsak sebepsiz munsarıf olur arkadaşlar. Sebepsiz munsarıf ne oluyor? Çünkü şart olduğu için şart olduğu için o illeti de beraber kendinde götürüyor. Sıfır illetle munsarıf oluyor. Şart olmadığı adil ve vezni fiile nekre kılarsanız bir sebebiyle munsarıf olur. Yani alem-i marife gider. Ne olur arkadaşlar? Alem-i marife gidince tek adil ve vezni fiil tek başına kalır ve munsarıf olur. Birbirine zıttır bunlar tabi. Evet. Alem olan ahmarı gibiler. Evet, burası önemli arkadaşlar. Alem olan ahmarı gibiler nekre kılındıktan sonra bakın neydi ahmarı? Bir alemle marife bir de vezni fiil iki illette gayrimusarıftı. Ama nekre kılarsanız alemle marife gider. Ne, ne diyordu Musa İmam Sibi Hazretleri? Alem olan ahmarı gibiler nekre kılındıktan sonra sıfat asliye itibar ederek İmam Ahfeş'i ne yaptı? İmam Sibi'ye muhalefet etti diyor. Aslında e, tabi burada Musannif da İmam Sibi İmam muhalefet etti derken aslında e, öğrencisini e, muhalefet etti diyor. Saygıdan dolayı. Yani muhalefet eden öğrencisi hocası gibi göstermemiş burada. Öğrencisi hocaya muhalefet ettiği gibi göstermiş. Evet. Yani İmam Ahfeş e, Ahmara'yı munsarif yaptı. Ama İmam Sibey ne yaptı? Gayrimusarif yaptı. İmam Sibey nedir? Bakalım gayrimusarif demiş. Ahmar'ı bir vezni fiil, iki alemle marif. İki illete gayrimusarif. Nekre kılarsak ne olur arkadaşlar diyor İmam Sibey. Bir vezni fiil bir de vasfı asliye itibar ettik. Hani Esvet ve Ergam vardı ya geride hayye ismi olsa bile asıl vasfına itibar ediyorduk. Aynı iki, asıl vasfına itibar ederiz. Vasf vasfiye bir de vezni iki illete yine gayrimusarif yaparım diyor Ahmar'ı. Nekre kıldıktan sonra da. İmam Akşeş diyor ki madem Hatim ve Fatih gibilerde de vasfı itibar edin, gayrimusarif yapalım. Ama halbuki herkes musarif diyor diyor. Hemen İmam Sibey ne diyor? Ey evlat, bu beni susturamaz. Alem ve vasıf diyorsun ya Hatim ve Fatih. Alem ve vasıf birbirine zıttır. İkisi bir arada bulunmaz. Alem hususi, vasıf umumidir. Ben ise zıt olmayan veznü fiili ve vasfı ikisini beraber burada kullandım. Onun için gayrimusarıftır diyorum diyor. Evet. Son olarak arkadaşlar e, gayrimunsarıfların tamamı dedik. E, burada varsa gayrimunsarıfın tamamı lam, tarif ve izafetle yani muzafla kesreyi kabul eder dedik. Merartu ben uğradım neye? Bil ahmer ahmera e, bi ahmerna. Bakın arkadaşlar e, bil ahmeri kelimesinde ahmer kelimesi gayrimunsarıftır hatırlıyorsanız. E, vezn fiil ve alemle e, ve dolayısıyla lam-ı tarif geldiği zaman bil ahmer diye kesreyi kabul etmiş. Munsarif olmuştur. E, lam tarifli olduğu zaman gayrimusarif. İkincisi izafetle yani ahmer kelimesi muzaf, mecrur zamiri na nedir? Muzafın lehtir. Muzaf olduğu zaman gayrimusarif kelimesi ne yapmış? B harflerin esresini ahmer diye kabul etmiştir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başka derste görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz. Sadakallahul azim.